Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Antalya'da düzenlenen NATO Dışişleri Bakanları Zirvesi'nin kapanışında konuşuyor.
Daha adil hale getirilmesi konusunda tam bir mutabakat oluştuğunu gördük. Belki daha önemlisi NATO'nun bugüne kadarki en güçlü yeteneği olan birlik ve dayanışma ruhunun sürdürülmesi hususunda kuvvetli bir kararlılık gösterildi. Şimdi bu kararlılığın somut adımlara dönüşmesi için çabaların sürdürülmesi gerekiyor. Antalya'daki görüşmelerimiz NATO'nun Avrupa Atlantik güvenlik mimarisindeki başat rolünü de ayrıca teyit etmiş durumda. Avrupa'nın güvenliği NATO'dan ayrı düşünülemez. Bu çerçevede NATO ittifakının en büyük ikinci ordusuna sahip olan Türkiye, askeri yetenekleri ve savunma sanayi altyapısıyla Avrupa güvenlik mimarisinde son derece önemli bir rol oynamaya devam edecektir. Söz konusu mimari günümüz şartları ışığında yeniden şekillenmektedir. Böylesi bir dönemde beklentimiz, güvenlik alanındaki tüm adımların gereksiz tekrara, ayrışmaya ve NATO'dan kopuşa izin verilmeden atılmasıdır. Bu hususları hem toplantılarda hem de ikili görüşmelerimizde gündeme getirdik. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği de son dönemde savunma sanayi alanında bir takım girişimlerini duyurmuş durumda. Bu girişimler ancak NATO'nun tüm üyelerine açık olduğu takdirde amacına hizmet edecektir. Bu noktada A B üyesi müttefiklerden beklentimiz, savunma sanayi işbirliği planlarının tüm müttefikler arasında kısıtlama olmaksızın yürütülmesi ve yapılan çalışmaların NATO'yu tamamlayıcı bir nitelik taşıması. A B'nin bu gayretleri ancak Türkiye gibi A B üyesi olmayan Avrupalı müttefiklerin süreçlere tam katılımıyla arzu edilen başarıya ulaşabilir. Kıymetli basın mensupları, Antalya'daki gündemimizde küresel ve bölgesel meseleler de vardır. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşı bitirmeye dönük çabalar bildiğiniz gibi yoğunlaşmış durumda. Her iki ülkeyle de güçlü ikili ilişkilerimiz bulunmakta. Türkiye olarak Ukrayna'nın bağımsızlığını, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Biz savaşın başından bu yana adil ve kalıcı barışa ancak müzakere yoluyla ulaşılabileceğini savunduk. iki bin yirmi ikide olduğu gibi doğrudan müzakerelere ev sahipliği yapmaya hazır olduğumuzu ifade ettik. Bugün Ukrayna Cumhurbaşkanı Sayın Zelenski Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşme halindeler. Rusya'dan teknik bir heyet İstanbul'da bulunuyor. Keza Amerikan heyeti de İstanbul'a gelmiş durumdalar. Ee, Dışişleri Bakanı Sayın Rubio da Antalya'da burada bizimle beraberler. Ee, basın toplantısından sonra da kendisiyle görüşeceğim. Başlı başına bu ziyaretler dahi barış için gerekli iradenin nihayet ortaya çıkmakta olduğunu göstermekte. Tarafların pozisyonları arasında uyum sağlandığı ve güven tesis edildiği takdirde barış yolunda çok önemli bir adım atılmış olacak. Ben umutlu olmamız için yeterince sebebimizin bulunduğuna inanıyorum şahsen. İnşallah adil ve kalıcı bir barışa ulaşılacaktır. Bugün mevkidaşlarımla Suriye'deki yeni döneme ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Suriye'nin istikrar ve güvenliğinin sağlanmasının bir öncelik teşkil ettiği konusunda da mutabıkız. Söz konusu hedefe ulaşılmaması küresel düzeyde sorunlar ortaya çıkartacaktır. Bu nedenle Suriye'nin karşı karşıya olduğu sorunları aşması ve ülkenin yeniden imarı için ortak bir çaba sergilenmesi gerekmektedir. Biz Türkiye olarak Suriye'nin uluslararası topluma daha fazla entegre olması için çalışmaya devam ediyoruz. Geldiğimiz aşamada bu çalışmaların sonuç vermekte olduğunu görmekten memnuniyet duymaktayız. Dün Riyad'da A B D Başkanı, Suriye Cumhurbaşkanı ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi bir araya geldiler. Toplantıya Cumhurbaşkanımız da çevrim içi olarak katıldılar. Bu toplantı Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması yönünde atılmış önemli bir adımdır. Bugün A B D Dışişleri Bakanı Sayın Rubio ve Suriye Dışişleri Bakanı Sayın Şeybani ile üçlü bir toplantı yapacağız ve gündemdeki konuları daha detaylı bir biçimde ele alma imkanımız olacak. Öte yandan İsrail'in hiçbir geçerli mazerete dayanmayan saldırıları Suriye'nin istikrarına ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Suriye'nin istikrarsızlığa sürüklenmesi kimsenin faydasına değildir. Dürziler dahil Suriye'nin tüm bileşenlerinin esenlik ve güvenliği merkezi hükümetin sorumluluğundadır. Şam yönetimi de görevi üstlendiği ilk günden itibaren kapsayıcılık konusunda titiz davranmaktadır. Aynı şekilde Suriye, DAEŞ dahil tüm terör örgütleriyle mücadele konusunda kararlı bir tutum sergilemektedir. Uluslararası toplum bu yaklaşımı desteklemelidir. Biz bazı bölge ülkeleriyle beraber Suriye'nin DAEŞ'le mücadele kapasitesini güçlendirmek için gerekli adımları atmaya başladık. Kıymetli basın mensupları, Antalya'daki ikili görüşmelerimizde Gazze'deki durumu da ele aldık. Gazze'de ateşkesin sağlanması ve insani yardımların kesintisiz girişi her zamankinden daha önemli bir hale gelmiştir. Ateşkese bölgedeki gerginliğin azaltılması ve diplomatik girişimlerin önünün açılması için de ihtiyacımız var.
Hamas'ın A B D vatandaşı rehine Edan Alexander'ı serbest bırakması önemli bir adımı teşkil etmektedir. Türkiye olarak bölgesel barış ve istikrarın tesisi için ateşkese yönelik tüm çabaları desteklemeye devam edeceğiz. Ateşkesin ardından Gazze'nin yeniden imarı ve iki devletli çözümün tesisi için de üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Değerli basın mensupları, son günlerde ülkemizin merkezinde yer aldığı nadir rastlanan yoğunlukta bir diplomasi trafik yoğunluğuna tanıklık ediyoruz. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı da bu trafiğin en önemli unsurlarından birini oluşturdu. Bu toplantıya ev sahipliği yaparak NATO'ya ve Avrupa güvenliğine, Avrupa Atlantik güvenliğine atfettiğimiz önemi bir kez daha göstermiş olduk. Önümüzdeki yıl NATO zirvesi de inşallah liderler düzeyinde Türkiye'de yapılacak. Türkiye olarak NATO'daki sorumluluklarımızı yerine getirmeye ve ittifakın güçlendirilmesine katkı sağlamaya devam edeceğiz. Aynı zamanda hem bölgesel hem de küresel barışın tesisi için çabalarımızı devam ettireceğiz. Toplantımızın NATO'nun birlik ve dayanışmasını pekiştirmesi temennisiyle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Thank you, sir. We will now receive five questions from the floor. The first question will be from the Washington Post.
Thank you, Minister Ellen Francis, Washington Post. Um, I want to ask, what progress do you want to see out of talks in Istanbul? And if there's no ceasefire agreed this week, do you think there should be more Western sanctions on Russia? Thank you.
Bildiğiniz gibi her iki taraf da prensipte ateşkes fikrine e, razı olduklarını açıklamış durumda. Ama her iki tarafın da ateşkes için bazı e, farklı düşünceleri var. E, Ukrayna tarafı şartsız, koşulsuz bir ateşkesin hemen başlamasına tarafken Rusya tarafı anladığımız kadarıyla öncelikle bazı modalitelerin anlaşılması ve mutabık kalınması yönünde bir tutumu var. Tabii bunlar her iki tarafın uzaktan ortaya koyduğu hususlar. Ee, biz de zaten tam da bu nedenle müzakerenin e, ihtiyaç duyulan bir araç olduğuna inanıyoruz. Onun için taraflar bir araya gelmeli ve uzlaşmayan bu alanları uzlaştırıcı bir çaba içinde olmalı. Onun için e, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri özel temsilcisi e, <clears throat> arabuluculuğunda başlatılan Ukrayna-Rusya müzakereleri belli bir aşamaya gelmiş durumda. Taraflar e, giderek Amerika'nın da ortaya koyduğu politik tercihle bir noktaya doğru görüşlerini eviriyorlar. Bence bizim bu sürece devam etmemiz lazım. E, amacımız barışa ulaşmak olduğu sürece e, her iki tarafında belli tavizler vererek ortak barışı tesis etme yolunda adım atmasını sağlamamız lazım. Burada e, açıkçası e, arabuluculara çok büyük iş düşmekte. E, bu konuda biz her türlü desteği başından beri verdiğimiz gibi şimdi de vermeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımız şu anda biliyorsunuz Sayın Zelenski'yi e, Ankara'da e, ağırlamakta. E, Rus heyeti İstanbul'a gelmiş durumda. E, Amerikalı heyetin bir kısmı İstanbul'da. Sayın Rubio burada e, bizlerle beraber e, ve Avrupalı e, Dışişleri Bakanlarının hepsi burada. E, bu konuda şu anda yoğun bir trafik var. Birçok taraf birbiriyle görüşüyor. Sadece yüzde değil, telefonla görüşmeler devam ediyor. İnşallah bu yoğun diplomasi, trafik ki şu anda gördüğünüz gibi büyük çoğunluğu Türkiye'nin çeşitli illerinde oluyor. Üç şehirde aynı anda oluyor şu anda. Ankara'da, Antalya'da ve İstanbul'da devam eden bir yoğun e, diplomasi trafiği var. E, Ukrayna'daki ateşkesin sağlanması için. E, İnşallah bunun bir netice vereceğini umuyoruz.
Second question will be from the Financial.
İkinci soru Financial Times'dan gelecek.
Uh, Mister Minister, about um, Syria.
Sayın Bakan, Suriye ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
Turkey is comfortable with the S D F deal with Al-Sharaa, and does it accept a degree of autonomy for the Kurds in Syria's northeast?
Türkiye, Suriye Demokratik Güçleri e, ve El-Şara arasında yapılan anlaşmayı e, onaylıyor mu, uygun görüyor mu?
And does that deal mean the S D F will continue to be in charge of Islamic State detention facilities?
E, Kürtlere tanınan özerkliği kabul ediyor mu? Suriye'nin kuzeydoğusunda bu anlaşma
And lastly, does it also mean that the Syrian National Army still has a role in Syria, insofar as Turkish support for the S N A is concerned?
S D G'nin IŞİD'lilerin tutulduğu gözaltı merkezinin e, sorumluluğunu üstlenmeye devam edeceği anlamına geliyor mu? Aynı zamanda Suriye Milli Ordusu'nun Suriye'de bir rolü olduğunu da teyit ediyor mu Türkiye'nin desteği söz konusu olduğunda?
Değerli basın mensupları, biliyorsunuz biz daha önce de Y P G ile Şam yönetimi arasında varılan mutabakatı maddelerine baktığımız zaman prensipte olumlu karşıladığımızı ifade etmiştik. E, bu ilk imzalandıktan sonra e, buna ilişkin beyanımızı verdikten sonra şunu da ilave etmiştik. Burada bir beyan var ama bu sözlerin biz yerine getirilmesini bekliyoruz. Tabii oradaki sekiz maddelikte yanlış hatırlamıyorsam anlaşmaya baktığınız zaman orada bir takım atılması gereken pratik adımlar var. Ve bu pratik adımların atılması neticesinde e, şunu görecektik biz hep beraber. E, Y P G'nin askeri yapılanmasının e, çözülmesi ve e, Suriye'deki yeni oluşan milli orduya her şeyin entegre edilmesi, e, sınırların Suriye Milli Ordusu tarafından korunmaya başlanması ve tabii ki e, Suriye'de yaşayan e, Kürt kardeşlerimizin diğer etnik gruplar olduğu gibi azınlık olsun, çoğunluk olsun fark etmiyor. Anayasal eşit vatandaşlık prensibinde bütün haklardan yararlanması, kimliklerini, kültürlerini ifade etmede bir sorun olmaması. Bu yeni Suriye'nin e, ortaya koyacağı bir e, vizyon ve açılım olacaktı. E, biz bu noktada e, Suriyeli e, özellikle e, muhataplarımızla konuştuğumuzda, gerek Sayın e, Dışişleri Bakanı olsun, gerek e, Sayın Şara olsun, şu ana kadar e, Y P G tarafından bir atılan adım olmadığını görüyoruz. E, yani bu adımların da hayata geçmesini açıkçası bekliyoruz. Yani Suriye'deki istikrarın e, hayata geçmesi için kuşatıcı bir hükümet modelinin olması, tek bir silahlı meşru gücün Suriye'de bulması ama bütün vatandaşlarının da her türlü can, mal ve kimlik güvenliğinin de devlet tarafından garanti altına alınmış olması gerekiyor. Biz bu prensipler çerçevesinde Suriye'deki gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz.
The third question will be from Habertürk.
Sayın Bakan, çok teşekkürler. Ee, Sena Alkan, Habertürk. Az önce bahsettiniz. Ee, Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio, Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani ile yapacağınız üçlü görüşmeden neleri ele alacaksınız? Ee, Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye dönük yaptırımları kaldıracağını açıkladı ama başka adımlar bekliyor muyuz? Başka ülkelerin bu yaptırımların kaldırılması sürecine dahil olmasını bekliyor muyuz? Bir de yine Suriye bağlamında e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki askeri varlığına ilişkin e, bir karar alması yakın dönemde mümkün müdür? E, bir sinyal var mı bu konuda? Şayet Amerika Birleşik Devletleri Suriye'den çekilirse bu bir güç boşluğu yaratır mı? Bölge dengelerini nasıl etkiler? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, yani Suriye konusunda uzun zamandır ortaya koyduğumuz diplomatik çabalar ortada. Bunu düzenli bir şekilde basınla paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın özellikle Sayın Trump iktidara geldiği günden itibaren yaptığı bütün üst düzey görüşmelerde gündeme getirdiği hususların biri de Suriye'deki normalleşmenin sağlanması için Amerikan yaptırımlarının kaldırılması konusuydu. Bu konuda iki lider arasında var olan güvene dayalı önceden başlamış olan ilişki etkisini gösterdi. Bunu Sayın Trump da biliyorsunuz defaatle dün de dahil olmak üzere ifade ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki taleplerini de dikkate alarak Sayın Muhammed Bin Selman'ın da olduğu bir yerde Ahmet Eşşara'yı oraya getirdiler. Cumhurbaşkanımız da çevrim içi olarak toplantıya iştirak ettiler ve e, orada e, hem bir nevi karşılıklı tanıma oldu hem de e, yaptırımların kaldırılması kararı en üst ağızdan ilan edilmiş oldu. Bu tabii bugüne kadar yaptığımız her seviyedeki diplomatik çabaların başta Sayın Cumhurbaşkanımızın olmak üzere ortaya koyduğu bir aşama. Tabii bundan sonrasını getirmek gerekiyor. E, bugün biz e, Sayın Rubio ve Sayın Şeybani ile üçlü bir araya gelerek dün liderler düzeyinde alınan prensip kararının pratikte hayata geçmesi konusunda atılacak olan adımları e, tartışacağız. E, o konuda önümüzde nasıl bir yol haritası var, e, ona yoğunlaşacağız. E, ve e, yaptırımlar dışında da e, Suriye'de yapılması gereken, takip edilmesi gereken birçok konu var. Yani sizin de gündeme getirdiğiniz husus, Amerikan askerleriyle ilgili husus. Biz olaya şöyle bakıyoruz. Yani Amerikan askerlerini bölgeye getiren şartlar neyse o şartların aslında ortadan kaldırılmasıyla Amerika'nın da bölgeden e, problemsiz bir şekilde e, ayrılması mümkün olabilir. O şartlar DAEŞ'la mücadele şartları, o şartlar istikrarla ilgili konular e, bence e, yeterince güvence görüldüğü zaman orada bir problem olacağını düşünmüyorum. E, Sayın Trump ve Pentagon'un yeni yönetimi bu konudaki e, niyetlerini, yani dünyanın genelinde Amerikan konuşlanması ile ilgili önceliklerini ve değerlendirmelerini defaatle ifade ettiler. E, burada e, biz bölgesel sahiplenme prensibiyle e, hem DAEŞ'la mücadele olsun, hem terörün diğer formlarıyla mücadele, hem sınır güvenliği, hem bölge ülkelerine zarar vermeme prensibini hayata geçirme, bütün bunları içine alan bir güvenlik anlayışı ve pratiğiyle e, yolumuza devam ediyoruz. Bunu da e, yakından takip edeceğiz.
The fourth question will be from Reuters.
Thank you, Minister. Uh, Sabine Siebold with
Teşekkürler Sayın Bakan. Sabine Siebold, Reuters'dan. Bir Estonya ile ilgili bir de Gazze ile ilgili sorum olacak size müsaadenizle. Estonya ile ilgili olarak Baltık Denizi'nde Estonya kıyılarında yaşanan olayla ilgili bir tırmanış, gerginliğin tırmanışı değerlendirmesi mi yaparsınız? NATO nasıl bakar bu gelişmeye? Bir de Gazze ile ilgili olarak geçtiğimiz haftalarda ateşkese ulaşmak için yürütülen çabalara, çalışmalara karşın İsrail'in saldırıları devam ediyor. Sayın Trump'ın Suriye ile olan iyileşen ilişkileri ve bununla ilgili İsrail ile ilgili oluşmuş olumsuz görüşler, hissiyatlar neye yol açacak sizce?
E, Meslektaşımız e, toplantıda gündeme getirdiler. Bu konuda e, yani takip ettiğim kadarıyla Sayın Genel Sekreter basın toplantısı esnasında hani yapılan tartışmaların da belki bir özeti olarak e, açıklamada e, bulundular. E, bu husus Estonyalı meslektaşımızın gündeme getirmesiyle ilgili bakanlarımız ve makamlar tarafından da tartışıldı. E, Gazze konusunda <clears throat> şu andaki devam eden insani dramın, e, bütün insanlık önün, gözünün önünde devam eden soykırımın e, durdurulması konusunda e, Sayın Trump'ın e, adım atmasını bekleyen büyük bir e, uluslararası e, kamuoyu var. E, burada özellikle beklenti Sayın Trump'ın İsrail'e baskı yaparak Gazze'ye yönelik insani yardımların önünün açılması. E, savaşın katlettiği hayatlar var. Fakat özellikle bu e, insani yardımlar engellendiği için ortaya çıkan açlıktan, yetersiz beslenmekten, ilaçsızlıktan ve diğer nedenlerden artık ölümlerin giderek arttığını görüyoruz. Tabii bu insanlık tarihi için e, kapkara bir leke olarak maalesef kalacak. Bu hepimizin vicdanına yapışmış bir leke. E, bütün insanlık olarak var gücümüzle e, bu lekeden kurtulmamız gerekiyor. E, bu konuda ortaya konan e, çalışmaların hepsi çok kıymetlidir. E, özellikle Gazze'deki insani dramın sona ermesi, Filistin'de iki devletli çözümün hayata geçmesi için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Bu bölgenin güvenliği için gerekli. Bu bölgedeki İsrail devleti için de gerekli, Filistin devleti için de gerekli, yaşayan bütün nüfuslar için gerekli, küresel güvenlik için gerekli. Bu kadar gerekli olan bir şeyi bütün dünyanın anlayıp ama kimsenin hayata geçiremiyor oluşu da işte her zaman ifade ettiğimiz gibi uluslararası sistemdeki kriz ve tıkanmayla ilgili bir konu.
The final question will be raised by Anatolian Agency.
Ajansı. Sayın Bakan, A B D Başkanı Trump'ın görevi devralması ve özellikle Rusya-Ukrayna savaşı A B D'nin olmayacağı bir Avrupa güvenlik mimarisi tartışmalarını gündeme getirdi. Bunun küresel ve bölgesel yansımalarını nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin bu konudaki stratejisi nedir? Teşekkürler.
Bu önemli bir soru. Bu konuda çok o, heyecanlı tartışmalar devam etmekte. Ee, özellikle Atlantik'in iki tarafında e, çok yoğun tartışmalar var. E, NATO toplantılarının e, önemli bir gündem maddesini de e, bu oluşturmakta. Gerek resmi gerek gayri resmi formatlarda yapılan toplu tartışmalar, ikili tartışmalar e, bugünlerde bu konu etrafında dönmekte. Sayın Trump'ın özellikle Avrupa güvenlik mimarisinden belli bir noktada <clears throat> çekileceğini açıklamış olması e, ve e, Avrupalıların e, kendi kendine yeterli hale gelmesi gerektiği, özellikle e, Savunma yükünün eşit paylaşımı gibi konularda getirdiği teklifler, politika önerileri belli miktarda kabul görmüş durumda. Biliyorsunuz Avrupa devletleri aldıkları kararla artık özellikle savunma sanayinde Amerika'ya olan bağımlılığı azaltmak için belli bir program başlatmış durumdalar. Bu programın birkaç ayağı var. Özellikle finansal ayağının çözümü için Almanya'da anayasal değişikliği dahil birçok hem Avrupa Birliği kurumları nezdinde yapılan mevzuat ve politika değişiklikleri var. Hem de ilgili ülkelerdeki finansal politikalarda özellikle bütçedeki borçlanma limitlerinin kaldırıldığını görüyoruz. Bununla beraber tabii ki savunma sanayinde belli kapasiteleri hemen oluşturmak, inşa etmek, hayata geçirmek öyle çok kolay olacak bir husus değil. Şimdi Avrupa güvenliğinde savunma sanayiyle ve savunma yapısıyla ilgili, bunu ayırırsak ikisini, yapılan tartışmalarda Türkiye'nin durduğu yer şu, Cumhurbaşkanımız da bunu defaatle ifade ettiler. Savunma sanayinde bizim savunma sanayimiz epey ilerlemiş durumda. Tabii ki entegre bir işbirliğine, karşılıklı alışverişe hazır olduğumuzu müteaddit defalar ifade ettik. Bu nedenle Avrupa Birliği, Avrupa Birliği üyesi olmayan, Türkiye gibi aday ülkeleri de içine alan, aday olmayan hatta İngiltere ve e, diyelim hani Norveç gibi e, adaylık statüsü olmayan ülkeleri de kapsayacak bir e, işbirliği sistemi geliştirmek durumunda ki e, özellikle savunma sanayinde tabanı ne kadar genişletirseniz istifade edeceğiniz alan o kadar artar. Şimdi burada e, Türkiye'nin yapacağı katkıları göz önüne aldığımızda bizim her türlü e, girişimi yapmaya devam etmemiz gerekiyor. E, ikincisi de e, özellikle kuvvet yapılanmaları ile alakalı şu anda NATO'nun e, varlığı devam ediyor. Amerika buradan e, ayrıldığına ve çekildiğine ilişkin bir deklarasyonda bulunmamıştır. Yakın gelecekte de bunu yapacağına ilişkin bir şey söylemiyor. Dolayısıyla e, şu anda bu tartışma biraz da teorik yürüyen bir tartışma. Savunma sanayi gibi pratik bir konu değil. Ama biz şunu söylüyoruz. Gerek savunma sanayinde, gerek kuvvet yapılanmasında Avrupa güvenliğinin e, özellikle birbirinin devamı olan bir coğrafya olduğu için Türkiye Avrupa'nın bir parçası coğrafya olarak. İngiltere denizde uzantısı olan bir parçası. En batısında İngiltere, en doğusunda Türkiye'nin olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ee, İngiltere ve Türkiye Avrupa Birliği'nin üyesi değil ama Avrupa coğrafyasının birer mensubu. Bu coğrafyanın kendi güvenliğini sağlamak için Uygun bir iş birliği modeli geliştirmesi bir tercih değil, bir zorunluluk. Bu iki türden önemli. Güvenlik işbirliği geliştirdiğiniz zaman, iyi bir sistem oturtturduğunuz zaman sadece birbirinize destek çıkmakla kalmıyorsunuz. Birbiriniz için de tehdit oluşturmadığınızın resmi olarak deklar etmiş bulunuyorsunuz. Bu karşılıklı dayanışma, güven, ticarette, sosyal etkileşimde, siyasette, sanatta, bilimde, teknolojide her alanda meyvesini verir. Onun için e, bizim hani yıllardır hem Avrupa Birliği perspektifi hem NATO'da olan rolümüzün e, Türkiye'nin de lehine olacak şekilde neşv-i nema bulması bizim stratejik politik önceliklerimiz arasında yer almakta. Ama ifade ettiğim gibi biz eksik gördüğümüz, lehimize olmayan, bizi dezavantajlı duruma düşüren pozisyonları kabul etmiyoruz. Buna yönelik itirazlarımızı dile getiriyoruz. Bunu uygun ortamlarda uygun yöntemlerle tartışıyoruz. Tartışmaya da devam edeceğiz.
This brings us to the end. Thank you, sir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.